Kaygılar çocukluk döneminde sıklıkla görülür ve gelişimsel sürecin bir parçasıdır. Çocuklar yaşlarına içinde bulundukları gelişimsel döneme göre oldukça farklı kaygılar yaşayabilirler. bir üç yaş çocuklar aşırı ağlama, ebeveyne yapışma, donma, kaçınma davranışları, sakinleşmekte zorluklar, sık sık tuvalete gitme veya öfke patlamaları şeklinde ortaya çıkan bir takım davranışlar gösterebilirler. Çocuğunuzun kaygılarıyla başa çıkmak için bununla alay etmemek gerekir. Çok fazla üstüne gitmemek ve korktuğu şeyi de küçümsememek gerekir. Ama korktuğu şeyle yüzleşmesi için küçük küçük yavaş yavaş destekler verebiliriz. Özellikle ona gerçekçi ve uygun hedefler sunmamızda büyük fayda olur. Her şeyden koruyarak çocuğunuzu izole etmek pek işe yaramaz. Bir böcekten korkuyorsa sonsuza kadar onu o böcekten koruyamazsınız. Karşınıza bir yerde çıkacaktır. O nedenle korkularıyla başa çıkması için küçük gerçekçi hedefler belirlemek en etkili yöntem olur.